Ananın önünden geçiriyor da gördüğüm yok çok fazla.
Getiren bir gün ya.
Getirin valla.
Gelen bir gün.
Vallahi gelin. Vay gelin keşke. Ayağım kırıldı ben üç senedir.
Artık onlar da kan.
Evet arkadaşlar, bugün e, mısır tarlalarında domuz avına geldik. Şu an arkadaşlarla kahvaltı yapıyoruz. Bakalım birazdan nasip olursa avımıza başlayacağız. Köylü yakınların sağ olsunlar kahvaltımızı hazırlamışlar. Onların da dertlerinden inşallah bir nebze olsun kurtarmaya çalışacağız. Tekrardan rast gelsin diyoruz.
Çok şöyle götürme, araba götüren.
Hadi oğlum. Hadi alacağım. Hadi bakalım. Köpeklerimizi saldık. Bakalım mısırda domuzu bulabilecekler mi? Beklerimizi aldık, beklemedeyiz. Rast gelsin.
Bu şey şeker sorgun bu. Buna girmiyor domuz işte.
Girmiyor mu buna?
Bunu bundan yok abi. Şeker sorgun bu.
Evet.
Hayır hayır hiç.
Keşif yapıyoruz.
Yanına bile uğramıyor bunun. Bu şeker sorgunu uğramıyor abi. Böyle bunda olması lazım.
Siz burada kalın. Ben de çaya geçeyim. Eğer ne derlerse ona göre yapacağım.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Vallahi gidişe bak ya. Oğlum ne oluyor böyle? Vallahi arkadaş. Ya koca domuz vuramadık ya. Tüh. Ya arkadaş nasıl tutuyoruz biz böyle ya? Ay demki domuz lan. İyi bak. Vallahi iyi bakalım. Ya suyunu tutuyorum.
Yani bu domuz bu ya. Hmm. Yok bana kalmadı oğlum. Başka yok. Sen abi bir paket alırsan iyiymiş içeride. Ya arkadaş niye vuramıyoruz? Başka da olabilir abi.
Abi bak bak bak. Darın orta yerine güneş gördün mü bak.
Köpekler geliyor hakikaten de.
Köpek mi o?
Başka da olabilir yani. Bir tane güneş versen bildim ben domuz oldum da. Aşağı mı geliyor?
He daha. Ha şöyle geçti.
Geliyor geliyor.
Şöyle geliyor.
Aynı aynı. Aynı yerden geliyor.
Yok yok o böyle geldi biri. Bizim vurduğumuz işte bu.
Domuz domuzu bu. Evet.
Çok ateş ettik abi ya.
Domuzu, domuzu vurduk arkadaşlar.
Bir büyük ateş ettik bunu biz. Bak üçer kere bunu attı.
Yatışlardan.
Abim de attı.
Çok atınca düşmüyor bu.
Hı. Evet arkadaşlar, ikinci postaya geçtik. Posta dört beş tane domuz vuruldu. İnşallah rast gelsin.
Geliyor geliyor geliyor. Baba geliyor. Buraya gidiyor. Aha. Sana geliyor. Sana. Lan amcana çıkıyor amcana. Amcana çıktı.
Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Geliyor.
Bir de başka bir
Daha ileri gitti. Geliyor geliyor geliyor. Aa sürü var sürü. Aa önümüzde lan.
Geçti.
Geçti. Oynaşma, oynaşmıyor.
Oldu.
Oldu. O gidiyor.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Gidiyor.
Abi köpekler onlar bak, onlar üşetmiş.
Yaralandı.